Araya gelir pazar günü çok hava.
Evet, cümle selam arkadaşlar.
Yani çoluğuyla hanım var,
Çocuğuyla gelir, çoluğuyla gelir.
Namı değer Yaşar amcamızın, Tirenci Yaşar abinin mekandayız.
çoluk çocuk.
Oğlunun mekandayız. O bıraktı gerçi, oğlu burada. Rüştü Gürhanlı. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Misafirleri var.
Selam.
Şöyle gösterelim. Burada mezatçı Basra Gece.
Merhaba arkadaşlar. Mezatçı niye diyor? Biz de kuşçuyuz abi ya.
Kuşçu, mezatçı, işte yanında Nuh abisi.
Değil mi abi?
Yani.
İşte gelen misafirler var.
Evet.
Murat abi de galiba.
Ya niye bizi aşağılıyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Ben anlamadım ki mezatçı
Yeni tanıştık.
Konya'dan bu da Mehmet Ali.
derken.
O iş yapıyor yani, kuş satıyor öyle söyleyeyim.
Mezatçı ne? Yok abi biz kuşçuyuz.
Ya kuş satan adama tamam öyle diyorlar işte.
Ünlü, ünlü mezatçı diyelim.
Ünlü kuşçu de.
Öyle yapalım. Ünlü kuşçu mezatçısı. Ve diğer misafirlerimiz buradan. Herkes hoş gelmiş.
Adam Türkiye'deki en büyük paraya kuşu sattı daha. Daha bu adamdan var mı değil mi?
Kara Mustafa dayımız burada.
En iyi kuşçu sensin tabii.
Ta tarihi eserlerden
Estağfurullah. Biz sizin elinize su dökemeyiz abi.
Estağfurullah olur mu?
sizlere de hepiniz hoş geldiniz diyorum. Geri hemen ev sahibi Rüştü abi bizi burada ağırladığınız için tekrar hemen teşekkür ediyorum.
Kardeş tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi şimdi sizin önceden duyduğumuz meşhur sarılar var. Bize onların mazisini biraz anlatır mısın?
Evet.
Oradan bir giriş yapalım.
Valla sarıları ben küçüktüm.
Nasıl kuşlardı?
Murat abi daha iyi bilir. Babasıyla benim babam çok samimi arkadaşlar. Beraber uçurdular sarıları. Murat abi anlatsın sarıları.
Evet. Abi sen dinleyelim o zaman. Senden başlayalım.
Valla sene seksendi işte, ben de on on bir yaşlarındaydım. Babamla Kivram, Tirenci Yaşar benim Kivram. Ee, Boksör Necdet'ten Kurban Bayramı'ydı. Hiç unutmam. dört bin liraya satın aldılar bu kuşları. Ee, şeyde şimdiki yeni adliyenin orada Devlet Demiryolları'nın gümrüğü vardı. Gümrükte uçurdular. Limon sarı eke, ekede de uçtu kuş. Eke bir dişiydi. İşte o zamanlar böyle metre falan yoktu. Kuş üç saat, üç buçuk saat uçup otuz otuz beş tane üç minare yapıyordu. Bütün Türkiye seyretti. Kayseri'si, Yozgat'ı, Ankara'sı. Aklına nere gelirse o zaman büyük kuşçular geldi seyretti kuşu. Kuş çok büyük oynadı o sarılar. Ondan sonra Kivramgil devam ettiler o kuşlara, Rüştügil. İşte belli bir zaman uçurdular. Şimdiki kuşlar biraz daha demek ki onların önüne geçince o kuşları bırakıp bu kuşlara geçtiler.
Veya sahip sahiplerin sahip, sahiplenmiş diyelim. Etmeyenler de olmuştur diyelim. Peki bu kuşların Yaşar amcaya nereden geldiği, nasıl geldiğini falan biliyor musunuz? Onun bir eski mazi.
Boksör Necdet'in.
Boksör Necdet.
Boksör Necdet'ten alındı kuşlar ama kökü Mehmet Ağa'nın olduğu söyleniyordu. Yani Mehmet Ağa'dan geçmiş onlar. Aslında onları Karadayım daha iyi bilir.
Dayım daha iyi bilir.
Daha noktasına kadar anlatır Karadayım onları.
Evet dayı, sen de biraz bir şey biliyorsan, bildiklerin varsa senden de dinleyelim.
Murat abi Suat abiyi de tanırsın sen değil mi?
Ya normalde işte erkeğe Mehmet Ağa'dan
Sor.
Necdet abinin kardeşi Suat vardı ya, rahmetli
yakalama.
Tanırım, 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 tanırım,
oldu.
Dişisi Akdere'den bir yerden gelme.
tanırım.
Onları birleştirdiler, öyle mi çıktı kuşlar?
Onları birleştirdi. Mehmet Ağa da Necbey'den aldı.
Evet.
Hakim Necbey'den. Bal sarı perçemli.
Çapar sarı bir erkek miydi? Dayı, bal sarı bir erkek değil mi?
Bal sarı. Bal sarı perçemli bir erkekti. Onun yumurta kardeşini de Musa, polis Musa yakaladı, bana getirdi zaten.
Evet.
Onu da ben birine verdim. O da ne yaptı bilmiyorum.
Evet.
Yani öyle.
O kuş zaten uçtuktan sonra o Kibramgil'in uç, uçurduğu kuş uçtuktan sonra sarılar meşhur oldu. Ama şimdi işin aslını da konuşmak gerekirse sarılardan öyle bir tane kuş daha çıkmadı.
Çıkma.
Uçanların hiçbiri yerine teslim olmadı. Yerine inmedi veya yüksek aldılar.
Abi zaten o kuşların
Yani.
Fırıncı Mahmut abi de bunlardan.
Evet.
Fırıncı Mahmut abi iyi parayı aldılar. Kuşların annesi yumurtlamıyordu.
Evet.
Bunlar erkeklerden çoğalttılar o kuşları. Ondan sonra tabii oynayanlar da çıktı ama bu sarılar efsane oynamış.
Tabii o, o kuş gibi bir tane daha da çıkmadı.
Bir tane daha çıkmamış.
Yerine inmiyorlardı. Doğru mu Rüştü? Yalan mı söylüyorum kardeş?
Çoğu yerine inmiyordu, evet.
Yüzde doksanı yerine inmiyordu.
Normalde sana bir şey söyleyeyim mi? Rüştü çocuktu. Ben o zaman yan yanayız bunlarla. İşe gider gelirdim. Bir tane limon sarı dişi uçuruyordu. Küçük bir şey. Şu kadar. Şöyle.
Evet.
Şu kadar var. Yani ben sabahın iki üç seferini seyreder. Öyle işe giderdim. Oradan bu uçururdu. Bunların o zaman bahçesi şöyle ufak bir yerdi şöyle. Bahçe duvarlar da iki metre var hemen hemen yüksekliği.
Vardı.
Vardı da içinde yirmi beş metrekare, elli metrekare yoktu bahçenin
Evet. Tam duvarın üstüne
Yoktu, küçüktü, evet.
içinde.
oynardı. Tam duvarın üstüne gelirdi. Ama yani kuş giderken böyle elli, altmış, yetmiş böyle tabak gibi açılıyordu.
Ateş açıyor diyor ne?
Aa, ne biçim gidiyordu. Hatta ben Rüştü çok ufaktı. Yaşar abi dedim, Yaşar abi şu kuşu sen uçur da dedim, daha bir iyi seyredek falan dedim. Ya işte Rüştü uçuruyor falan dedi. Çok güzel oynuyordu kuş.
Evet.
Bak o limon sarı. Hatta onun yumurta kardeş de Tuncay'daydı.
Evet.
Limon sarı erkek.
Evet.
O kaybetti. Oradan kaçar size gelirdi.
Gelirdi inmezdi, geri giderdi.
Geri götürürdü. İşte öyle derdi falan. Çok aslında istasyonunkinden daha iyi oynuyordu Rüştü'nün kuşu.
Yok daha istasyondaki büyük kuş.
Tabii canım yok ya.
Üç buçuk saat oynuyordu dayı bu kuş.
Bununkini geldi mi e, gidi stili o, o, o gevşekimsi
Üç buçuk saat uçup otuz otuz beş saat.
Ama Murat abi şimdi bak bu sene, ge- geçen sene ben burada bir sarı seyrettim.
gidiyordu şeydeki istasyonda oynayan. Bunu uçurdu çok deparlı oynuyordu.
Şimdi Rüştü abi bu kuşları biraz çalıştılar. Baş, yanar dönerlere vurdular, şeye vurdular, bozdumanlar gene alakalı.
Onlara geleceğiz. Onları onlar anlatsın.
Tabii.
Rüştü abi soracağım onları.
Yani ben geçen sene bir sarı seyrettim mesela burada. Çok güzeldi.
Evet.
Ya sarılar, sarılar yine e, güzel oynayanları var.
O zaman Rüştü abi.
E, benim arkadaşım var Mustafa, çocukluk arkadaşım.
Evet.
Polis Mustafa.
Polis Mustafa. O benden dört gömlek daha çok seviyor sarıları. Sarıları çoğaltıyor, vuruyor, kırıyor. Daha güzel oynayan limon sarılar var ama istasyonda uçan sarıyı ben seyretmedim. Ben o zaman bebeydim. Çok büyük.
Ama yine onun kanından olanlar bir tarafı onlardan var yani.
Hep aynı kuş, hep aynı kuşlar zaten.
Aynı kuştu
Evet.
Aynı
Dayı, dayı o
zaten onun uçurduğu ya.
kuşlar, başka kuş değil.
beyaz Necdet abi uçan
Aynı kuşlar.
Sa şey e,
beyaz da mı o sarılardan?
Ya beyaz,
Polis Mustafa.
Deli beyaz dedi.
beyaz on beş metre falan oynuyor.
Polis Mustafa da var tabii. Polis Mustafa devam ettiriyor,
Evet, o
Hacı abi.
gidiyor.
sahip çıkmış.
O sahip çıktı,
Beyaz, beyaz
He, deli beyaz dedi.
seviyor.
Evet.
sarılardan daha iyi.
E, şarka götürdü, getirdi. Yine aynı devam ediyor. Polis
Evet.
Kadir abi diyordu
Mustafa da var yani aynı.
O
Aynı
Kuş da
da Mustafa abi
kuşlar devam.
şeyden
seyretti onu balalı.
Polis Mustafa'nın kuşlarıyla benim kuşlar farklı değil.
kıvrıldı mı hiç affetmiyordu. Geliyordu oyun.
Aynı kuşlar.
evet.
Biz otururuz, bunu buna eş edelim, bunu buna eş edelim, bundan çıkanı şuna vuralım.
Sarılar seyrek geliyor. on beş yirmi dakikada bir giriyordu.
Yani aynı kuşlar.
Yarım saatte bir giriyordu.
Değişik kuş beslemeyiz.
Ama o daha çok sarılara sahip çıktı.
He, az yani.
O daha çok seviyor.
Ama
Evet.
E, bakıyor.
sarısı otuz otuz beş tane şey beyazı
Onunla beraber şark yaptı o kuşlar. Döndü geldi geri.
İyi, sahip çıkmış. En azından güzeli de bu.
Ya sahip o da çıkıyor, ben de çıkıyorum.
Kıvrıldığı zaman tak hedefe giriyordu.
Zaten aynı kuşlar, değişik kuşlar değil.
Evet. Evet. Daha çok sarılara sahip çıkmış.
Artık
Onu söyle, öyle, öyle diyorum.
Daha çok sahip çıkıyor,
Renk
Abi canım
evet.
farklı ama değil mi?
Renk
Evet, renk farklı.
üç dört dakikada beş
farklı.
Peki.
dakikada bir giriyordu.
Peki şimdi e, siz bunu mesela ben gördüğüm kadarıyla bozkirler falan var, dumanlar falan var. Bu kuşları e, nasıl çıkarttınız? Bu kuşların mazileri ne, nasıl zamana geldi? O zamandan bu zamana nasıl değişti bu kuşların renkleri?
Ya ben Muzaffer abiden de kuş getiriyorum. Aydoğan, Muzaffer Aydoğan abiden.
Evet.
Ee, bu kuşların içine giriyor. Hemen hemen aynı kuşlar.
Mehmet bir resim çek de
Dumanlar da onlardan çıkıyor. Boz dumanlar da hemen hemen aynı kuşlar.
Yeni telefonu.
Muzaffer Aydoğan kim? Onu da bahsederseniz.
Şuradan çek de
Muzaffer Aydoğan da e, Han dediğimiz zaman Han'daki Muzaffer
Han dediğin zaman herkes biliyor.
Ha evet.
abi e, benim babamın çok samimi arkadaşıdır.
Şöyle yandan çekerse hepsini alır.
Selam olsun buradan da o kendisine.
Aha.
Ben oradan kuş getiririm işte. Renkleri dumanlı oluyor, boz dumanlı oluyor. Hemen hemen hepsi aynı kuşlar.
O kuşlar o zaman bu sarılara falan girdiniz. Ondan
Muzaffer abi girmemiştir. Ben giriyorum.
senin için diyor söylüyorum.
Ben eşleştiriyorum.
Evet.
Ee, yani yine işlerinde yanar dönerler var mesela.
Çalışan Rüştü.
Evet çikolata. Oraya da geleceğim biraz sonra.
O yanar dönerler de yine Mehmet amcanın kuşlarından gelme.
Evet.
Ben biraz sabah erken uçuruyorum.
Onlar da eski kuşlar.
Peki kümesinizde en çok ağırlıklı olarak hangi renk kuşlar
Öyle işte.
Falan evet.
oluyor abi şu anda? O eski zamandan bu zamana kadar en çok ne renklere çevirdi?
Abi bizde değişik kuş yok. Boz dumanlı, dumanlı, boz kirli, limon sarı, beyaz var.
Öğleye kadar uçuruyorum işte bir iki tane falan uçuruyorum.
Alalar var. Limon sarıların çıkma alalar var.
Namazı kılmış ama yazın öyle uçuyor.
Hani beş altı renk türedi yani bu
Hepsi aynı kuşlar ama.
Yazın, yazın erken başlıyor.
hepsi tam aynı bak. Yani birbirine gire gire hep böyle renkler çıkıyor yani.
Renkler çıkıyor, evet.
Yazın işte beşte başlıyor.
Evet. Evet abi o zaman geçen sene
Ben de mesela bozkirli
Şimdi artık
Cemil ne yapıyorsun Cemil?
tarafı da var. Ben Saadet abiden aldıydım.
sabahın sekizde anca uçuyor.
Askerden geldiğimde babamla gidip aldık.
Bunlarla uğraşıyoruz, koşturur.
Işımadan ziyade biraz soğuk oluyor.
O kuşlara devam. Bu uçan kuş da onlardan.
Doğru söylüyorsun.
Aynı kuşlara devam işte abi.
Evet.
evet o zaman hemen kupada bir kuş uçurdunuz, güzel bir kuş.
Yozgat'a gittim.
Tebrik ederim. Ben de yayınınızı izledim.
İki gün yatınca tüye girdi.
Çok güzeldi ama maalesef
Biraz oynuyor.
Ya
o gün yerine inmedi ama e,
Yozgat'tan Boğaz.
Neresindesin?
Boğaz.
onun puanlamasını yapan kişiye de önemli.
Ha. Boğaz'da bayağı yakın yani.
Bayağı tüye girdi.
Nasıldı? Önce bir o anlatsın izleyici olarak.
Da
Sonra kuş sahibine hemen döneyim.
Şimdi bizim kupa biraz diğer kupalara göre biraz kriterleri ağır Hakan abi.
Boğaz tarafı Kayseri tarzını seviyor ama
Yani iki dakika olayı var. Herkesin tabii şimdi herkes kuşunu havaya atar.
Kayseri'ye yakın. Kuş ben
yo yo.
Havaya
Sefer aralığı.
Tarzını çok seviyor.
havaya attıktan sonra hadi oğlum gir der.
yok hiç ben Kayseri kuşunu sevmem.
Biz burada başımıza geliyor girme işte dakikayı doldur gel girme.
Ben alçağa gelmeyen kuş.
Şimdi kuştaki bizim aradığımız özellikler var.
Yani kuş alçağa gelecek.
Kuştaki aradığımız özellikler ne?
En az adam adam boyuna gelecek.
Kesin oralı bir Gökhan Hoca var, tanıyor
Kuş oyuna
alaları çıkarsana bize.
musun?
güzel geliyor. Alçağa güzel geliyor.
Alaları bir çıkarsana.
Oyuna girdikten sonra iyi sesli deparlı
Nerede?
Evet, kuşçu da.
on beş, yirmi, yirmi beş, otuz metre gidiyor.
Ee, biliyorum. Öyle samimi tanımam da bilirim yani.
Gittikten sonra gittikten sonra şu taraflara gidiyor, uzaklara, uzaklardan geliyor.
Gökhan Hoca çok müthiş kuşçu ya. Kuşu var ya, bakarken ben öyle bir adam görmedim ya.
Güzel atıyor, geliyor. Sesli soluklu tabanını alıyor.
Değil mi abi? Ya ne anlıyor adam kuştan ya, Allah
yirmi iki tane mi yaptı Rüştü abi?
yirmi iki tane yazdırdıydı.
Allah.
yirmi iki tane kağıda yazdırdı.
Anlıyor da oyun
dört tane
Bir de iki
yirmi yaptı değil mi?
atamadıktan
dakika
beş tane de iki
sonra
arası var.
dakika
anlasa neye da.
Ha o da
kuralına takıldı.
Evet.
onda haklısın.
Birinciydi kuş.
Boğazlıyalıyım bak gider gelirim ben.
Biraz da rüzgarın etkisiyle tabii ters rüzgar oldu.
Daha bu zamanda bir tane bu seyrederim.
Evet.
Bir tek, bir tane.
İnemedi hayvan. Şu şuraya yan tarafa düştü.
Geldim elime dedim.
Nasip
Niye söyle?
Nasip değilmiş.
değilmiş ama ben de izledim yani. Ben de izlediğim kadarıyla
Kuş çok güzeldi.
Boşa bu.
çok zevkli bir kuştu.
Zevkli bir kuştu.
Evet.
iki saat yirmi dakika falan uçtu
Kendini aldı.
Saat yirmi dakikaya yakın
sanılmıyorsam.
Hedefçi bir kuş ya.
Çok
uçtu, evet.
Atladı mı giriyordu.
hedefçi, sesli, soluklu. Güzel bir hayvandı. Gerçekten tebrik ederiz.
Evet. Burada da yeri de şöyle bir göstereyim arkadaşlar kısaca. Burada besliyorlar. Kümes bu şekilde.
Bak yerdeki alalar limon sarılardan.
Evet arkadaşlar şöyle kuşları da size bir hemen göstermiş olayım. Yavrular var burada. Havada bir tane uçan kuşumuz var. Bu şekilde.
Görmüş olun. Bir tane de yeni yeni antrenman alan kuş var. İzliyoruz.
Zaten limon sarılar evveliyetin dişisi bozdu abi.
O arada size video çekiyorum.
Boz.
Evet.
Yani bozlardan çıkıyordu.
Diğer bir abimizle beraber bu kuşu burada besleyen Cemil abimiz var.
Bozla portakal sarı.
Cemil abi size tanıyayım. Abi sen de kendinden kısa bahsedersen burada hemen.
Merhaba. Abi biz Rüşt'le çocukluktan arkadaşız, beraberiz. Bu sene beraber uçuralım dedik. Ben uçuruyorum şimdi, Rüşt'ten getiriyoruz. Ben uçuruyorum, güzel kuşlar da uçurduk. Elinde malzeme iyi olunca uçurmakta da bir sıkıntı olmuyor. Bu sene güzel kuşlar uçurduk.
Emekleriniz var. Güzel bir yanar döner uçurduğunuz yarışma. Onu izledik ama nasip olmadı. Bu kuşun gelişimini bize biraz anlatabilir misin? Hani bu kuş uçurdunuz, nasıl bir devrelerden geçti, ne gibi sıkıntılar yaşadınız eğer.
Ya bu kuş bizi hiç yormadı. Yanar döner yavruluğundandı. Yani başlaması falan çok e, güzel başladı. Kendi sersem şunu bunu hiç olmadı hayvan.
Evet.
Kendi kafayı dikti. Gün gün üzerine koyarak geldi hayvan.
Abi yağsını hafif
Ondan sonra da baktım ufak ufak yoklamaya başlıyor.
başlar.
Ya zaten
Nefesini al.
Baktım atım birden atımı falan da şey yapınca kupaya kaldırdık.
limon böyle
İyiydi. Gün günde e, ne uçurduğumuz müddetçe her gün üzerine koyarak gitti.
Aynen öyle abi.
Yani biz hiç yormadı. Güzel kuştu. Şey, seyir keyfi yüksek bir kuştu.
Bir de tek yavru
Ya bir hafta bir hafta yatırdım,
Aynen ben de izledim.
tek yavru
uçurdum, yine oynadı. Yani hiç oynamam demiyor.
Tam boşalttık demeyeceğim.
Dedik damızı hak etti artık e, veyahut da kanadını keseceğiz şimdi. E, ekelini uçuracağız onu.
İnşallah yine Eker'de Basri, A K Ç ve ekiplerle beraber herhalde üçüncü aya kadar zaman var.
Ekeline kanadı gelince
O zamana kadar yine hazırlayacaksınız.
aynen öyle. Aynen. O birinci ayda inşallah kanadını tamamen dizdim mi birinci ayda yine uçuracağız onu.
Ne veriyor Murat abi?
Peki abi burada mesela camiadan veya işte bu siz sana eşler dostlar var, burada geliyorsunuz.
Hı?
Hepsinin ayağına sağlık. Sevildiğiniz bir kişilersiniz, abilerimsiniz. Burada ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Onlardan bir anlatır mısınız?
Ya buradaki en büyük zorluğumuz bizim atmaca, Gökdoğan.
bir kere veriyorum abi tamam.
Yani burada on kuş uçuruyorsak abartı söyleyeyim beş tane altı tanesini veriyorsa.
Gerçi kanat hayvan. Onlara iyi geldi mi kanat.
Kuşumuz da şöyle iniyor arkadaşlar. Taklalı bir şekilde size şey yapmış olayım, göstermiş olayım. Bozkirlilerden şöyle gördüğünüz gibi yerine indi. Evet, yine.
Buranın zorluğu bir de ters rüzgar. Yani buradan yukarıdan bastın mı rüzgar, kuşu oynayan kuş da öyle uçurma gibi ihtimal yok.
Geçen hafta bir yanar döner uçurdum on beş gün on beş falan.
Basıyor, çok kötü basıyor hayvanı, yani ne fişek tertibatı bırakıyor ne bir şey bozuyor hayvanı.
Liderdi şu anda. Çok zorladı. Buraya uçurdum. Ben
Evet.
Bizim en büyük
çatıya bir diskalifiye.
Ondan sonra da hep buraya inmişti bak abi.
sıkıntımız bir atmaca bir de rüzgar, ters rüzgar.
E, diskalifiye oldu ama
Başka bir sıkıntımız olacak.
Başka bir sıkıntımız yok.
yirmi üç tane yirmi beş tane
Evet.
Yani kuşlar çok parlaklı, iyi kuşlar.
böyle adam gibi yarım metreye kadar, aynı benim uçurduğum ben bozdumanlı gibi yarım metreye kadar giriyordu.
İyi olunca da zevkli oluyor. Çok uçurdum ben yazın.
İyi de yükleniyordu.
Çok da keyif aldık.
Olmayınca olmuyor. Şans tutmuyor.
Biz memnunuz, severek besliyoruz.
Kısmet olmadı olmuyor.
O yüzden ha, Rüştü kardeşim emek veriyor zaten.
Evet.
Damızlık işini o <laughs> hallediyor.
İkisi de burada dediğimiz gibi beraber uçuruyorlar.
Ha, ben de uçuruyorum. Ben yirmi, yirmi sekiz sene ara verdim. yirmi sekiz sene ilk defa bu sene uçuruyormuş. yirmi yaşına kadar uçurdum. yirmi yaşından sonra bir bıraktım.
Bu sene dedim artık uçuralım. E, bu sene ha ilk uçurduğum senede çok güzel kuşlar oynattım.
Güzel emek vermişsin. Gerçekten de teşekkür ediyorum. Yaşar amcayı tanır mıydım? Onu bir sorayım.
Biz Rüştü'yle çocukluktan büyüdük.
Peki Yaşar amcayla bir anın oldu mu, ne bileyim, Yaşar amcayı nasıl tanırsın? Bizi Yaşar amcayı bize anlatabilir misin?
Ha, Yaşar amca ha, Yaşar amca sert izlaçlı bir insandı.
Yaşar amcayı tanımayanlar için burada da
Sert bir insandı kuşçuydu ama sertti. Biz çocukluğumuzda kaçak göçek girerdik Rüştü'nün bahçede kuş izlemek için. Geldiği zaman biz orada gördüm şöyle bakardı, bir şey demezdi. Öyle kapısına gireceksin, kuş izleyeceksin. Nereye, imkanı yok. Biz çocukluğumuz ta ki büyüdük, askerliğimizi yaptık, geldik. Ondan sonra Yaşar abi hepimizi kabullendi. Polis Mustafa, ben, Rüştü, biz üçümüz, bizim Serhat diye arkadaşımız var.
o zaman
Biz beraber büyüdük hep.
o zaman rahmetli e, Zabıta Mehmet amca karakterinde birisiymiş diye tahmin ediyorum.
O e, sert bir adamdı. Şimdi Zabıta Mehmet amca da bildi ama Yaşar abi farklı bir insan.
Evet.
Biz çocukluktan büyüdük.
O da caminin çok sevilen bir insan, daha hala yaşıyor.
O da Yaşar abi sevilen bir insan.
Allah uzun ömürler versin.
İyi bir kuşçu. Hani iki çok büyük kuşçulardan biri zaten Zabıta Mehmet'tir, biri Yaşar abi.
Evet.
Kuşlar anlayan, bilen insan. Ha biz de onlardan feyiz alıyoruz işte.
Evet.
Konuşuyoruz. Onlardan öğrendiğimiz kadarıyla.
İyi, inşallah devam, başarılarınız devam ediyorum. İnşallah bir dahaki sefere daha güzellerini uçurursunuz.
İnşallah yani. İnşallah seneye daha iyilerini uçururuz Allah'ın izniyle.
Emeklerinize sağlık. Şimdi misafirlerimiz de burada abi. Sizi de tanıyalım. Siz de hoş geldiniz tekrar. Büyüğümüzden başlayalım abi. Kendinizi bize kısaca tanıtırsanız nereden geldiniz?
Ben Konya Ereğli'den, benim lakabım Yağlı Hikmet.
Evet.
Ben hem şabapçıyım hem oyun kuşçusuyum yani. Avrupa'da da bir sürü arkadaşlarımız var yani.
Kuş sevdasında buralara geldiniz yani, değil mi?
Evet, buralara kadar geliyoruz tabii canım.
Evet abi, siz mesela Avrupa'da e, kuş arkadaşlarınız böyle tanınmış, bilmiş kişiler varsa ne demek istersiniz onlara?
Var, var. Hepsine selam olsun yani.
<laughs> Evet, aleykümselam. Arkadaşlar sizi de tanıyalım.
Ben de Konya, <clears throat> Konya Ereğli'den geliyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, burada geldik, seyrediyoruz bakalım bugün. Güzel de kuşlar seyrettik.
İyi, hoş geldin.
Sağ olsunlar.
Hoş geldin.
Güzel ağırladılar bizi.
Allah razı olsun onlardan.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben Akyurt'tan geliyorum. Murat abinin yeğeniyim. Ben de aynı. Rüştü abi yeğenim. Murat abi.
Evet, Murat abi zaten tanıdık. Hem bülbül böyle ufak kuş tarzında kendi namı iyi nam yapmış, ün yapmış bir abimiz.
Aynen öyle. İyi kuşlarımız var işte. İyi kuşlar uçuruyoruz Murat abi.
Hem büyük kuş sevdasında hem küçük kuş sevdasında merak vermiş birisi.
Her zaman yani yani benim ustam Murat abi. Ben yani onda gördüm iyi oynayan kuşları. Yani
Ben onun çırağıyım diyorsun yani, öyle söyleyelim.
aynen öyle.
<laughs> İyi, peki sen hoş geldin tekrar.
Tekrar.
Evet, Kara Mustafa abimiz.
Şimdi uçursun yine güzel olur.
Abi siz de hoş geldiniz. Sizi de tanıyalım kısaca.
Konya Ereğli'deniz. Beraberiz arkadaşlarla. Biz de işte e, hobi, kuş izlemeye geldik.
Evet.
Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz.
Kuyruğunu atmış, iki kuyruğunu atmış. O kanadını da işte.
Başarılar. Size de başarılar.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Boynun altına vurmuş hatta vallahi.
Biz de teşekkürler. Hoş geldin. Ayağına sağlık.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, kuş izliyor. Bu uçan kuş muydu?
Uçan kuş.
Evet arkadaşlar, uçan kuş bu kuşumuz. Şöyle gördüm, minyatür bir kuş. Arkadaşlar da böyle gösteriyorlar. Şöyle göstermiş olalım.
Öz erkek kardeşi var mı?
Basri'ye verdim vardı.
Şöyle gördünüz.
Gitti.
Gitti mi?
Evet.
Kayıt mı?
Bu da Murat abimiz.
Yok, sattım abi ya.
Abi siz de tekrar hoş geldiniz diyelim. Siz de kısaca tanıyalım.
Biz de Ereğli'den geldik.
Konya Ereğli'den yine. Evet.
Oyun kuşu sevdalısı.
Siz de hoş geldiniz. Burada Numan abimiz.
Eyvallah.
Büyük kuşçulardan Basri Akeç'e.
Ha, öyle söyle abi, kuşçu da. Mezatçı değil.
Mezatçı değil mi? Büyük kuşçu.
Evet. Yaşar amcanın tekrar oğlu.
Kanadı iğneli abi, bırak gitsin.
Bu da bizim arkadaşımız var bir tane.
İğneliymiş kanadı abi sağ.
Tufan Uludağ.
Tofaş şey pardon.
Tufan Uludağ, Zafer Uludağ'ın kardeşi.
E, Tufan şeyin e, to, neydi o? Faveci. Faveci Zafer diyelim. Herkes Faveci Zafer diye biliyor.
Evet.
Faveci Zafer'in kardeşi.
Tufan Gil de geçen sene.
Kardeşim size başarılar diliyorum. Güzel bir kuş uçurmuş.
Hakan abi. Evet.
En uzun metrajlı, güzel metrajlı birincilikleri var.
Tepelerin oraya var ya.
İnşallah bu sene de seferlerle yani kupayı almanızı diliyorum diyeyim.
İnşallah.
Öyle söyleyeyim.
İnşallah herkesin temennisi o yönde.
Evet, kuş kaçtı arkadaşlar.
Geçme ya bu kuş da boş geçme. İyi ayarlı baba.
Yaşar <clears throat> abi senin şimdi mek- mekanına geldik, misafir olduk.
Güzel geç.
Her şeyin teşekkür ediyoruz. Son cümlelerini alalım.
Önemli değil abi. Ay- ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Camiye ne demek istersin?
Bir tane kuş daha bırakacaktık ama rahatsızlanmış. Ee, bırakamadık. Herkese selamlar.
Evet. Arkadaşlar dedim ki Yaşar amcanın oğlum mekandayız. Şöyle arkadaşlar bize selamlar, saygılar. Kuşların yanına gideceğim. O uçan çikolatayı göstereyim size.
Rüştü bunun erkek kardeşinin nesi bakalım.
Oradan da videomuzu kapatacağım.
Sökük mü erkek kardeş?
Yeni kaldırıyor abi ya.
Evet arkadaşlar uçan kuşumuz tekrar buydu. Gördüğünüz gibi kupada uçan kuş. Şöyle yanaştırayım. Kanadı zaten çeteli, iğne vurmuşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abimle beraber. Herkese selamlar, saygılar.
Herkese selamlar.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Görüşmek üzere.